Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben bugün Play Store'dan bir oyun buldum da bunu sizlerle bugün deneyeceğiz. İsmi Soccer diye bir şeydi de unuttum tam. Neyse ben başlıyorum o zaman. Böyle çekip şutu vuruyoruz herhalde. Evet. Doğru. Ne oldu ya? Gol. Tamam, onu boş ver. Ha, ilk bunu alsak zorundayız o zaman. Tamam, boş ver. Böyle. Tamam, attım. Bunlar kolay da tabii. Şimdi bundan sonra zor gösterecek kesin. <sighs> Bunları boş ver bunları. Aa, bu birazcık zor gibi de böyle attım ama olmadı oldu. Adamlar yıkıldı. Çarpı oluyor niye gözlerinde? Ölmüş. <laughs> Neyse. Buradan bu kolay mı? Dur bakayım. Bu adama diyecek. Ana. Oldu. Tersten de oluyormuş ama. Çok iyi bir şeymiş bu arada. Tamam, onu boş ver. Yok, istemiyorum. Yok, gerek yok. He, birazcık kolay mı zor mu? Bunu böyle at. No. Niye olmadı? Olmuyor niye? He, oldu her şükür. Gol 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 gol. İlk defa gol atmış gibi seviniyor zaten. İki bacakları. Bunları boş ver. Normalde internetli bir oyun ama ben şu an interneti kapadım. İnterneti kapayınca reklam falan hiç çıkmıyor. İnternette reklam çıkıyor ama gol oldu. Normalde bazıları çok zor yapıyor, bazıları çok kolay yapıyor. Niye de? Tamam, bunu boş ver. Bunlar hep bunları vuruyor. Tamam ben proyum. O oldu bak, bu kadar basit. Benden bu kadar, benden başka proları yok zaten. Bu kadar oyunların proları benim. Ben bunu boş ver. Bu olmadı. Oldu. Ay yine oldu. İki kere gol attım. Yeah. Tamam, bunu bari o zaman şunu bas ver. Bunu böyle mi yapacağım diyor. Allah Allah. He. Nasıl bana geliyor geri? Oradan çıkıp kolay mı? Ben attım zaten. İlk baştan yıksaydım daha iyiydi ya. Neyse geçti. Oraya. İstemiyorum abi bunları. Şöyle o zaman. Girdi. Tamam. Evet. Bu kadar basit. Bunları boş ver. Bunlardan istiyorsunuz. Buna başla yürüyüp. Şimdi bunu böyle direkt fırlatayım ya. Şöyle fırlattım. Oldu. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamam, bu çok, tamam, bırak abi onu. Bunu da istemiyorum. Ha, no thanks. İstemiyorum. He, bak bu birazcık karışık. Bu niye böyle? Atamıyorum.
Aa, 3 hakkımız varmış. Tamam o zaman. Tamam bakayım. Ha, yukarıda da zaten last shot diyor. Atamadım. Tamam, atamadım. Ya abi o toptan atamadım. Tamam, atacağım bu sefer. Attım. Sen kimi soruyorsun böyle de? Tamam, çok güzel. Abi bunlar çıkıyor. Bu kolaymış ya. Ya bu kolaymış. Çok kolay. Bu ne? Tamam, bunu boşver. E tamam, bu niye bu kadar kolay ki? Yo. Ne? Tövbe tövbe. Nasıl? Tamam böyle. Abi o toptan niye? Girdi. Tamam o zaman onu boşver. Tamam, buna gir. Tamam. Hep bundan gösteriyor. Of, attı. Ha, çok güzelmiş bu var ya. Tamam. Ben yine. Bunu böyle at. Şöyle mi? Aa. Evet, bunlar hareket ediyor. Ne oldu? Kesin girecek bu var ya. Oo. Bak girdi dedim ben sana. Yo. Niye girmedi? Bir tane daha atayım, ortalık karışsın. Şöyle. Abi git. Aradan düş. Heh, girdi bak, bir tane gerek kalmış zaten. Kolaymış o. Tamam, buradan gir, buna bas. Şöyle buradan mı çarptırırsam ki? Şöyle. Şöyle oldu bence. Evet. Aa, gitti. Kaldım ben öyle. İki bacak da seviniyor ya. Bunu nasıl atacağım? He, bu kolaymış bak, iyi, iyice. Tamam, bu şu. Bu. Buradan atarım ben bunu. Yeah. Aa, hepsi öldü. Abi üzülmeyin o kadar da ya, bir şey yapmadık. Girdi. Hep bir şey oluyor zaten. Tamam. Buradan şu tepeden zıplayacağım. Evet. No. Üf, niye ama? Oh, ses yapıyor yani dalga olarak. Ha, bana niye geliyor? Aynı şey. Ha, tam indi kafasına var ya. Tam yukarı çık.
O zaman yapacağımız bir şey yok. Direkt yok, dalmayacağız. Dur bakalım. O böyle olma. Hiç olmadı. Hiç. Aynı bölümde kaldık yine. Şöyle bir dakika. Bu çöp de. Heh, böyle. Oh, çok güzel. Aa, ben bunu hiç düşünmemişim var ya ilk baştan beri. Evet, gol. Bu kadar basit. 2200 paramız var şu an. Bir şeyler alalım. Buradan mı? Evet. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu hiç olmaz. Bu olmaz. Bu ne? <laughs> Yok mesela. Bu ne? Aa bak, bu güzel oldu. Yok, bu mu bu mu? Bu. Bu mu? Aa bak, bu güzelmiş. Bu da güzel. Başka da yok. Aslında bu olabilir bak. Bu mu? Yok. Şu. Bence bu. Ya da bu. Bence siyah olsun. Evet. Hangisiydi bu? Buydu. Ben bunu istiyorum. Ekip tamam. Top alacağım. Tam 1000 lira bir şey almak istiyorum. Kim buradan ne varmış? Şu ne? Aa, burada gözlük. Oo. Of. Bunu alalım ben. Ekip. Heh. Çünkü bu adam çok yakışıklı oldu. Aynı benim gibi. Şunu attım, tamam, aldı oldu. Allah, olmadı. Nasıl olmadı? Abi orada nasıl duruyorsun sen? Tam orada durdu ya, böyle bir şaka mı var? O be, girdi. Ah be, az girmedin ne oldu senin öyle? <laughs> Çok değişik bir şey oldu orada. O zaman şöyle. Aa. Oo, çok iyiydi. Çok iyiydi Allah'a. O ana. Oh, bu kadar basit. Heh, oldu hele şükür. Yeah, diyor. Tam bu böyle. Gir gir lütfen. Bir tane daha. Oo, bu da olmadı. Dur, girdi gir. Direkt, heh, girdi hele şükür. Aa, çok güzel.
Abi teşekkür ederim ya. Tamam bunun... Bu ne? He adam. Anladım anladım. Böyle. Evet böyleymiş, anladım bunu da. O da güzel olmuş. Çok güzel. Tam bunu böyle. Evet evet evet. Ne oldu? Tam çarp çarp çarp. Evet. Oradan çarpa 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 çarpa. Çarça çarpa çarpa çarça çarpar. Bu ne? Bunu buradan mı sektiriyoruz? Aa bak bu daha güzelmiş. Böyle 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 böyle. Ne oldu? Nasıl girmiyor? Çıldıracağım. Neden girmezsin sen böyle? Tam o ne olur? Allah Allah. O zaman böyle yapacağım. No. Ya. Bir daha yapacağım illa onu. Ya niye bu kadar zormuş? Bak sen şuna bak ya. He oldu. Nasıl olmuyorsun abi, artık ol bak, lütfen ol. Zaten delirdim. Ol artık. Heh, böyle oldu bak. Olacaksın bu sefer. Tamam olma olma, ne yapayım, olma olma. Tamam ol lütfen. Olma. Evet böyle olması lazımmış. Evet böyle olması lazımmış. Ne kadar verdin? Kaç TL? 100 TL mi verdin vere vere? Böyle. Ya nasıl girmiyor? O zaman böyle yapacağım. Bu ne? Of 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 of, işimiz zor. Ya oradan ya hadi ama. Heh bu sefer girecek bak. Eminim dedim. Nasıl çıkıyorsun? Git git git. Heh. Ver bakayım 100 puan. Ver. Ver dedi. Tamam şimdi bir de ben top alayım. Top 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 top. Bundan aldık. Top alayım ben. Güzel bir top olsun ama. Ama ben Şampiyonlar Ligi topuna benziyor şu ya. Şu Şampiyonlar Ligi topu gibi. Bu da güzel aslında. Sen bence bu güzel. Bunu aldım. Equip. Tamam çok güzel. Bunu böyle o zaman sabahdan defter. Olmadı. Hem tek.
Arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Sizi seviyorum. Hadi hoşça kalın.